Bir duygudur ve hayatın her alanında kendini gösterir. Ama pandemi süreci bu durumun geçici olduğunu, önlemlerimizi alırsak daha rahat, daha az zararla atlatabileceğimizi her zaman hatırlamamız lazım. Gerek önlemler konusunda olsun sıkı bir çalışma içindeler. Bize de bütün bunlara, bu uyarılara uyup daha sonra bununla ilgili duygularımızı iyi tartıp, düşüncelerimizi, iç sesimizi aslında dinleyip bunları uygun yöntemlerle ifade edip her birey elinden geleni yaparsa birlik, beraberlik ve sevgi anlayışla. Toplumca koronavirüs salgını sebebiyle içinden geçtiğimiz aslında zor bir sürecin içindeyiz. Ve birçok olumsuz duygular bu dönemde çok had safhada yaşanmış durumda. Hem depresif duygular hem stresle bağlantılı olarak çeşitli duyguların yaşandığını görüyoruz. Özellikle bu kaygı, endişe durumu uygun yollarla ifade edilmediği zaman öfke duygusunun çok yoğun bir şekilde ortaya çıkması gözlemleniyor. Bu da özellikle insanların sadece aile içinde değil aslında sokakta, iş yerinde normalleşmeye başlama sürecimizle birlikte girdiği her ortamda bu duyguyu çok yoğun bir şekilde yaşadığını gözlemler olduk. Bizim özellikle aile içine baktığımız zaman şöyle sıkıntılar görüyoruz. Endişelerin ve sağlık, özellikle yaşamı tehdit eden bir sağlık durumu olduğu için bu duyguların tam olarak uygun yöntemlerle ifade edilmemesi durumunda bireylerin birbirine karşı tahammülsüzlükleri, anlayışsızlıkları başladı diyebiliriz. Yani özellikle bu dönemde sabretmek ve karşılıklı destek, anlayış göstermek çok önemli. Bu olumsuz duyguları ifade etmek için aslında değişik yollar var. Mesela bunları yazıya dökmek ya da aile bireyleriyle öfkeye biraz hakim olarak konuşabilmek bizim bir noktada rahatlamamızı sağlıyor. Çünkü bu durumu değiştirmek için bizim yapabileceğimiz çok da bir şey yok aslında. Mesela neler yapılabilir bunun için? Ailece vakit geçirme zamanları artırılabilir. Şöyle bir tablo görüyoruz. Evet, herkes evin içinde ama aile birbiriyle hiçbir şekilde vakit geçirmiyor. Bu dönemin sonuna doğru özellikle bu çok yaygın bir şekilde görüştü. Herkesin farklı zaman, bireysel zaman geçirmeler aslında arttı. Bunu değiştirmek için de aileler mesela ortak bir zaman dilimi belirleyebilirler. Birlikte yemek hazırlayabilirler. Aslında bunlar çok basit, küçük önlemler. Aynı zamanda birlikte film izleyebilirler. Bunlar normalde de çünkü evin içinde yapılan şeyler. Bu tür kararlar sağlığı tehdit eden bir durum olduğu zaman, olağanüstü bir durum olduğu zaman biraz daha objektif bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Özellikle kaygı ve depresyon bozukluklarında bize başvuranların sayısı gerçekten artmış durumda. Ama bunun dışında ayrılık, boşanma kararı gibi konularda da Başvuranların sayısı çok ciddi oranda arttı diyebilirim. Öfke duygusunun her geçen gün katlanarak artmasıyla çiftlerin birbirine hem psikolojik şiddet hem de bazı tablolarda kadına fiziksel şiddet olarak ortaya çıktığı çok üzücü tabloları duyuyoruz maalesef. Pandemi sürecinde aile içi ilişkilerde şöyle bir durum da söz konusu aslında. Kardeşlerin birbiriyle ilişkisi de çok etkilenmiş durumda. Bu konuya aslında çok değinilmiyor ama çok önemli. Anne ile babanın pandemi sürecindeki ilişkisine, iletişim biçimine tanık olan çocuklar aynı iletişim biçimini kopyalayıp örnek alıp kendi kardeşiyle uyguladığını görüyoruz. Bu da kardeşler arasındaki geçimsizlik, hatta küçük kardeşlerde kardeşe şiddet uygulama gibi aslında çok yanlış örnek alınan bazı davranışların oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu konuda da anne babalara yine çok büyük iş düşüyor. Kendi aralarındaki iletişimin çocuğu her zaman etkilediğini hep akıllarında bulundurmaları gerekiyor. Çünkü çocukların okula gidememesinden kaynaklı olarak aslında örnek aldıkları bireyler tamamen anne babaya dönüşmüş durumda. Kardeşler arası bu tip şiddete eğilimli bir ortamda eğer anne babalar gözlemliyorsa çocuklarına kesinlikle bunun bir iletişim yöntemi olmadığını, aslında o küçük streslerinin yine kendilerinki gibi olumlu bir şekilde ortaya dökülerek kardeşine yansıtmaması gerektiği öğretilmeli ve kardeşlerin yine ortak aktivite yapması, birlikte eğlenebilecekleri, zaman geçirebilecekleri ve birbirlerini daha iyi anlayabilecekleri aktiviteler yaptırmalarını öneriyoruz. Aynı zamanda bu gibi yoğun öfke durumlarında küçük çocuklar için mesela nefes egzersizleri önerebilirim. Bu nefes egzersizlerinin işte bir balon benzetmesiyle uygulanması, çocuğun daha dikkatini çekecek yöntemlerle aslında uygulanması sorunların çözümü için yardımcı olabilir.
Ne zaman toplayacaksın?
Ben memnun oldum.
Daha iyi bir yer görüyor musun?
Düşmez.